Arkadaşlar gelin bugün size Best Buy'ı gezdireyim. Best Buy bunların Teknosa'sı. Amerika'da Teknosa'yı gezelim, yani Best Buy. Arkadaşlar şimdi bir iPhone on üçün başındayım. Ee, on üç Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt. Burada e, versiyon A T T T-Mobile olarak satılmakta. Yani e, bir telefon şeyine bağlı kalırsanız bin dolara alabiliyorsunuz. E, Pro, Pro'yu da dokuz yüz doksan dokuz. Bu neymiş? Bu da yüz yirmi sekiz beş S yedi yüz doksan dokuz. sekiz yüz altmış dokuz dolardan başlayan bin yüz, sekiz yüz, bin yüz kırk dört, kırk dokuz. Apple yok, Samsung'muş bu. Galaxy. Kardeşim bu iş yapar mı? yüz yirmi dokuz dolara laptop var. üç yüz kırk dokuz, üç yüz seksen dokuz, dört yüz yirmi dokuz, iki yüz altmış dokuz, dört yüz doksan dokuz, üç yüz doksan dokuz, beş yüz doksan dokuz, üç yüz kırk dokuz, beş yüz doksan dokuz, dört yüz kırk dokuz, altı yüz doksan dokuz. Ee, tabletlere bakalım. üç yüz doksan dokuz demiş. Bunun için iki yüz doksan dokuz demiş. Bunun için bin doksan dokuz demiş. Bunun için beş yüz doksan dokuz. İyiymiş. Şu nasıl kardeşim? Niye ışık patlıyor burada ya? Best Buy'da aradığımızı bulamadık. Gidiyoruz. Ne arıyorduk ki zaten? Türk lirasına bir şeyler.